Akaryakıta sürekli zam geliyor. Vatandaşlar da şikayetçi. <laughs> Sizin sıkıntılarınız var mı? Kurtarıyor mu sizi bu fiyatlar?
Yok başkan, kurtarıyor, gayet güzel.
Memnunsunuz.
Hiç sıkıntımız yok. yüz lira olsun abi.
elli lira olacağı söyleniyor Eylül ayında akaryakıtın, mazotun.
Vallahi elli de olsun altmış da olsun. Problem yok.
Peki dün bir bir nokta otuz kuruş galiba indirim oldu. Bu bir elli iki.
bir nokta elli iki.
Bu rahatlatır mı biraz?
Yok hayır.
Siz memnunsunuz gidişattan.
Ha, sıkıntı yok. Dolmuş çarşısında problem yok.
Vatandaşların tepkisi oluyor mu zamlara?
Yok hayır. Görmedik bu zamana kadar.
Size soralım abi. Siz neler söylersiniz?
Akaryakıttan önce bu ülkenin zihniyetini değiştirmek lazım. İnsanları böyle artık var ya bilinçlendirmek lazım. Körün körüne yaşıyoruz. Ben de dahil artık. Sesimiz solumuz çıkmıyor. Anladın mı? Bu düzeni böyle yaptılar. Araştırmıyoruz, sormuyoruz, soruşturmuyoruz. Bu akaryakıt zamları dersen tabii ki akaryakıt alıyoruz. Biz minibüsçü esnafıyız. Zorlanıyoruz yani. İşlerimiz de biraz düşük. Yani bu şimdi zamlardan ziyade böyle bir değişik değişim yapmamız gerekiyor. Ülkece komple. Yani bu elbiseden bu kadar kumaş çıkmaz. Daha çok kumaş çıkar. Yani bizim atarımız katarımız bu değil. Bize Türklüğü de unutturmaya çalışıyorlar. Bizim damarlarımızdaki asıl kan da mevcut zaten. Ama uyanmamız lazım. Uyanacağız ama az kaldı.
Peki bu araç masrafları nasıl? O lastiği,
Araç masrafları çok çok. Araç masrafları çok. Bakımımız falan çok. Çok miktarda e, çok zamlı. Zaten böyle serbest piyasa gibi. Herkes ne tutturursa ona göre yapıyor. Zaten bu sanayideki ustalar falan burnundan kıl aldırmıyor. Yani bunlar, onlar da bir yol tutturmuş gidiyorlar. Ama bu düzen böyle olmayacak. Değişmesi gerekiyor. Hızlı bir şekilde.
vatandaş peki tepkili mi? Hani zamları öğren.
Vatandaş çok tepkili. Bazı işte böyle örümcek kafalılar hiç diyor ki hani ben hep yüz liralık mazot alayım, yüz liralık benzin alıyorum diyen tipler öyle. Çünkü soruşturmuyor, araştırmıyor. Önüne kuru ot verir, yiyor. Niye yeşil ot yiyeyim demiyor yani.
Ne olması lazım peki? Çözümü ne görüyorsunuz?
Çözüm bilinçlenmek lazım. Bilinçlenmek. Sağ sol artık olay bitti. Bilinçleneceğiz, üreteceğiz.
Siyaset değil artık.
Yok. Beyni çalıştıracağız. Çok çalıştıracağız. Az zamanda çok iş yapacağız. Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden çıktığımız için bunlar oldu.
Efendim akaryakıt zamları peş peşe geliyor. Sizler de tabii ki sıkıntı çekiyorsunuz. Neler söylemek istersiniz? Yeterli mi sizin artışlar?
Vallahi bundan en çok etkilenen bizleriz yani. Günlük her gün aynı kilometre ama değişik fiyatta, değişik şeyde depoyu dolduruyoruz yani. Yani şu anda en çok mağdur olan minibüsçü camiasıdır. Yani bizim sıkıntımız yani mazot yükselmesin, biz ücretlerin yükselmesini istemiyoruz yani. Biz de vatandaşız, biz de yeri geliyor dolmuşa biniyoruz. Yani ben uygun görmüyorum şu anda yani. Gerçekten sıkıntılar yaşıyoruz.
Peki aldığınız ücret yeterli mi taşıdığınız yolcu başına?
Ya yolcu başına şu anda gerçekten ücret çok yani. Ama yapacak bir şey yok. Mazot pahalı. Ondan dolayı yani ulaşım yani pahalı yani bence. on yedi lira yani çok para yani.
Kurtarıyor mu peki sizi? Karşılıyor mu masraflarınızı?
Ya şu an için, şu an için bak biz zam aldık. yirmi gün oldu, yirmi beş gün oldu. altı yedi lira mazota üzerine zam geldi yani. Yani bizim aldığımız zam şu anda gitti yani geri. Yani kurtarmıyor yani.
Eylül ayında elli lira olacağı söylentileri var mazotun.
Ya ben gülüyorum, bir şey diyemiyorum. Gülüyorum yani. elli olsa ne olacak? Çözüm değil yani. O olan vatandaş olur.
Vatandaşın tepkisi nasıl?
Ben de bir vatandaşım. Ben hep burada durmuyorum yani. Yeri geliyor ben de biniyorum ama çözüm değil.
Size vatandaşın tepkisi nasıl oluyor?
Yok, vatandaş da tepki göstermiyor, bize göstermiyor yani. Vatandaş da biliyor. Vatandaş da biliyor mazotun ne olduğunu, ulaşımın veya akaryakıtın ne bileyim ne, bu parçanın ne olduğunu hepsini biliyor yani. Vatandaş bizi yani öyle bir sıkıntıya sokmuyor yani, mağdur etmiyorlar yani. Yani göre, hep güler yüzü karşılıyor. Daha zam gelmeden önce, birkaç gün önce bize zamlı tarife vermeye başladılar yani. Çünkü biliyorlar bizim ne sıkıntı yaşadığımızı. Vatandaş bize tepki göstermiyor yani. Onlar da biliyor bizim ne Kadar zorlukla bu, bu tekerin döndüğünü.
Siz hani akaryakıt zam gelmesin biz de fiyat arttırmayalım mı diyorsunuz?
Tabii tabii bizim biz istemiyoruz yani biz. Hani zam çözüm değil yani bu. Ben elliye taşısam ne olacak, yüze taşısam ne olacak? Vatandaş ne oluyor?
Tabii bu diğer kalemlere değil. Mesela aracın bakımı, lastiği,
Bütün bütün araç bakımı yani lastiğiydi bunun bakımıydı. Ben geçen iki milyar altı yüze yaptırdım bakımını, şimdi dört milyar.
vergiler nasıl, sigorta?
Vallahi vergiler, ben emekliyim yani. Sigorta dört milyar. Bir arkadaş, çalışan bir genç bir arkadaşımızın sigortası dört milyar.
Peki çözümü ne olarak görüyorsunuz siz? Ne, ne söylemek istersiniz?
Büyüklerimiz biliyor yani, bizim biz çok şey düşünüyoruz da biz boş düşünüyoruz yani. Büyükler düşünüyor yukarıda. İnşallah iyi olur.
Dün bir indirim geldi galiba mazota. Bir nokta.
Ee, bir otuz altı küsür, bir elli falan geldi doğru. Bugün eder gitmesin ki.
Fark eder mi biraz rahatlat?
bir lira bir lira. yirmi litre alsam yirmi milyon, otuz milyon. Benim burada çay param çıkar.